Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve tüm ülkelerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve tüm ülkelerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarında. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarında. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı.
Vermeyin insana izin, kanması ve susması için. Vermeyin insana izin, kanması ve susması için. Hakkını alması için kitleyi bilinçlendirin. Hakkını alması için kitleyi bilinçlendirin. Sizlerin ellerindedir gelen güzel günler. Sizlerin ellerindedir gelen ışıklı günler. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda bir kağıt gibi savrulur gider. Devrimin şanlı yolunu da bir kağıt gibi savrulur gider.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunu da ilerleyen halkların bayramı.